Annemle beraber aşure yapmaya başladık. Daha doğrusu şeylerini ıslıyoruz.
Evet, aşure hazırlıklarına başladık. Şimdi buğdayımızı ıslayacağız. Arada suyunu değiştireceğiz. Ben yıkadım. Bu şimdi biraz böyle duracak. Sonra 3-4 defa da suyunu değiştireceğim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun kapağını kapatacağız. Bu bekleyecek. Biraz Allah nasip ederse balkonda pişiriyoruz. Suyunu koyuyor annem. Biz 1 kilo buğdaydan yapıyoruz. Anne bir de ne diyorlar? Adı neydi? Buğday. Göce mi? Göce. Evet, böyle çekeceğim adım adım. Burada 1 kilo nohut, 1 kilo kuru fasulye. Biraz 1 kilodan fazla. Burada 300 gram kuru üzümüm var. Burada kuş üzümüm var. Kuş üzümümü de ısladım. Yıkadım, ısladım bunları. 1 kilo buğdayımız var. 1 kilo buğday. Onu şimdi annem sularını kaynattı. Biraz tuz koydu suyuna. Ne arıyorsun anne? Ha, o iyi. Ve burada da almış olduğum fıstıklar var Beypazarı'ndan. Bunları böyle kavurdum. Biraz daha kavuracağım. Birazdan. Evet.
إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Evet, aşuremize başladık.
تنزيل العزيز الرحيم.
Hem duamızı dinliyoruz hem de aşuremizi suyu kaynar kaynamaz.
تنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Atıyor muyuz buğdayını anne? Hadi bismillahirrahmanirrahim.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Bakalım. Yiyenlere de şifa olsun.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Karıştıracaksın herhalde. Pişene kadar karışacak. Nohutumuz, fasulyemiz pişmiş.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Şimdi hem duamızı dinleyelim biz. Hem de aşuremiz pişsin. Kapatıyorum artık anne.
وسواء عليهم أأنذرتهم.
Kaynıyor. Annem ara ara dibi tutmasın diye. Çünkü buğday çok hızlı tutuyor değil mi anne? Dibi. O yüzden tutmasın diye sürekli karıştırıyor. Burada sandalyede oturuyor annem. Evet, annem 4 tane elma istedi. Dökeyim mi içine? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Anne eline gelmesin.
Hadi.
Dur bir dakika kızım.
Oku.
Evet, elmamızı attık. Al kızım. Aa, anne kuru kayısı. Kuru kayısıyı ayıklamadım. Mine onları şey yapınca hemen ben kayısıyı ayıklayayım. Kayısıyı nasıl unuttum?
Ne sana bir şey soracağım.
Dur bir dakika anne. Bunu atayım mı? Nohutumuzu atıyoruz. Minacığım fasulyeyi ver yavrum.
Kuru fasulyemizi. Bunu koymuyor muyuz? Bekliyoruz. Biraz bu pişecek. Daha sonra fasulyesini ekleyeceğiz. Kaynasın. Tamam.
5-6 tane yumurta aldı her şey.
Evet, şimdi bu bir taşım daha kaynayacak. Daha sonra kuru fasulyesini ekleyeceğiz. Anne, kuru fasulyesini mi getiriyorsun? Evet kızım. Şöyle bana yavaşça yavaş yavaş. Hayır Minacığım, biraz aşağıya indir kızım. Dur. Üzerimize gelmesin. Dök şimdi. Dök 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 dök. Dök dök. Tamam. Şimdi ne kaldı? İçine kuş üzümü,
Kuş üzümü kaldı, üzüm kaldı.
üzüm,
Bir de şey adını unuttum.
kuş üzümü, bir de normal üzüm var. Kayısımız var ekleyeceğimiz. Evet.
Çam fıstığı kaldı.
Evet, çam fıstığının yarısını ekleyeceğiz ama. Ekleyelim mi şimdi? Getir kızım. Evet, yavaşça.
Besmele çek.
Besmele çek. Yarısını dök kızım. Dök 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 dök. Tamam.
Hı, hadi.
Tamam. Yeterli.
Hadi git. Bunu da bundan daha iyi.
Bu biraz kaynayacak. Kayısıyı da koyalım mı anne?
Azıcık koyayım.
Biraz tam kaynasın.
Kaynasın.
Dünya ve ahirette af ve afiyet ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Dünya ve ahirette huzur ihsan eyle ya Rabbi.
Yavaş kızım. Amin.
Ya Rabbel Alemin, ömrümüzü uzun, ibadetimizi bol, rızkımızı da bol eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Bu dünyadan öbür aleme geçerken kelime-i şehadeti ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh söylemeyi nasip eyle ya Rabbi.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Nasip eyle ya Rabbi. Amin.
Ya Rabbel Alemin, yine son nefesimizde kelime-i tevhidi ki la ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelime-i tayyibesini de söylemeyi nasip eyle ya Rabbi.
La illallah Muhammedun Resulullah. Amin.
Ölümümüzü kolay eyle ya Rabbi.
Amin. Anne.
Kabrimizi cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi.
Anne şunu alır mısın? Amin.
Kabirden kalkıp mahşer meydanına toplanırken Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin Livaül Hamd sancağının altına toplanırken kolaylıkla toplanmayı nasip eyle ya Rabbi.
Nasip eyle ya Rabbi. Amin.
Arş-ı Ala'nın altında mahşer meydanında gölgelenenlerden eyle ya Rabbi.
Amin.
Mizanın karşısında sevaplarımız tartılırken cömert ol ya Rabbi.
Amin.
Günahlarımız tartılırken ise günahlarımızı affeyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab, Sırat köprüsünü cehennemi görmeden şimşek gibi geçenlerden ve cennet ve cemali ilahiyene ulaşanlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve ala alihi Muhammedin. Salaten tuncina biha min cemi'il ehval vel afat ve tekzî lena biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfeuna biha indeke a'led derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayati ve ba'del memat inneke ala kulli şeyin kadir. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Annem ben içerideyken şekeri katmış. <laughs> Kayısıyı da eklemiş.
İyi yapmış.
<laughs> İyi yapmış diyor. Evet. Şimdi bu şekilde de kaynayacak. Böyle ne kadar kaynayacak?
Kendine gelene kadar kaynayacak.
Kendine gelene kadar. Annemin tarifi çok güzel. Bu şimdi kendine gelene kadar kaynayacak. <laughs> Nasıl bir şeyse. Hadi bakalım.
Adam oluncaya kadar ha sus.
Tamam, sustum.
Şimdi biz bahçeden behtaci üzümü, böğürtlen ve ahududu topladık.
Ne topladınız? Bektaşi üzümü bu da.
En fazla böğürtlen.
Bunlar bizim böğürtlenler değil mi?
Evet, hepsi.
Bunlar şeyler. Ay, ahududular.
Hepsi bizim bahçenin. Hepsi.
Bunlar böğürtlenler. Süslerken bunlardan da yardım alacağız değil mi Almira?
Evet, çok güzeller hepsi.
Maşallah bu meyveler. Bu hani Abdullah rengarenk olacaktı. Sadece kırmızı oluyor. Kırmızı, yeşil.
Muhtemelen yeşil de tam olmamış oluyor. Kırmızıyken oluyor.
Ama hani renkli olacaktı. Mor, kırmızı, sarı.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Öyleydi. Aldığımızda öyle denildi.
Soldu mu?
Mesela şöyle gibi.
Ama küçük küçük bayağı verdim o şeyden meyve.
Evet.
Daha büyümemiş tam büyümedikten sonra.
Bunları yıkayacağız şimdi. Evet, aşurelerimizi süslüyoruz. Güller. Bahçeden topladığımız meyvelerimiz var.
Ahududu. Ahududu.
Ahududu, böğürtlen ve bektaşi üzümü.
Böğürtlen ve Frank. Ay yok, Bektaşi üzümü. Frank üzümüne gitti aklım.
Evet, güllerimiz var. Beypazarı'ndan aldığımız. Fındığımız var, cevizimiz var, Antep fıstığı tozumuz var. Ve bu şekilde şimdi süsleyeceğiz ve daha sonra komşulara ve İstanbul'a yolcu olacak bunlar. Böyle süsledikten sonra da hepsini tekrar çekerim.
Dört. Tekrar çekeriz.
Aşurelerin son hali. Ben bu şekilde süsledim. Böyle değişik değişik meyvelerle süsleme yaptım. Evet, bunlar da komşularımız için süslediğim aşureler. Şimdi gidiyorum. Anneciğim, kapıyı açar mısın?
Kapıyı mı açayım? Açayım.